Bölgelerinde yaşanan insan kaynağı ihtiyacının karşılanması için gönüllü olan 1200 bölgelerindeki gıda, giyim ve hijyen malzemelerinin yanı sıra personelimiz tarafından yapılmış. Ayrıca öncelikli olarak barınma ihtiyaçları karşılanan depremzedelere gönüllü uzman personelimiz tarafından Allah'tan rahmet diliyor, yaralananlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kapsamında 41 vatandaşımız enkaz altından sağ kurtarılmış. Deprem bölgelerinde yaşanan insan kaynağı ihtiyacının karşılanması için bölgesine gönderilmiş. Kahramanmaraş'ta afete maruz kalan vatandaşlarımız için kapalı ceza infaz
Afetler yaşanmaz. Bu anlamda da özellikle yaraları sarma.
Önce yıkılıyor.
6 Şubat depremlerini bugün anmak üzere, 6 Şubat depremlerinde yitirdiklerimizi anmak üzere bu resim sergisinde, bu fotoğraf sergisinde bir araya geldik. Bugün bu fotoğraflar bize 6 Şubat depremlerinde ve o depremlerden sonra yaşananları, verilen büyük mücadeleyi, milli birliğimizi ve beraberliğimizi haykıran o döneme ait sessiz birer tanık olarak burada ziyaret edenlerin beğenisine, ziyaret edenlerin ilgisine sunulacak. 6 Şubat depremlerini andığımız bu günde sadece Yitirdiklerimizi sadece depremleri değil, aynı zamanda millet olarak en zor şartlar altında nasıl birlik beraberlik içerisinde ayağa kalkabileceğimizi, dünyanın altından kalkamayacağı enkazdan milli birlik içerisinde, milli şuur içerisinde, dayanışma duygusu içerisinde kendi insanımıza sahip çıkarak nasıl ayağa kalkabileceğimizi göstermesi açısından, geleceğe doğru mesajlar vermesi açısından da bugünü bu yönüyle hatırlamak ve hatırlatmak bizim için de önemli bir görev. 6 Şubat'ta kaybettiklerimizi, yitirdiklerimizi bugün aynı acıyla, aynı sıcaklıkla bir kez daha aynı hüzünle, aynı üzüntüyle rahmetle anıyoruz. Rabbim bu memlekete, bu millete, insanlık alemine bir daha böyle büyük bir felaket yaşatmasın. Resim sergisini, fotoğraf sergisini bu duygularla, bu düşüncelerle açmak istiyorum. Buyurun. Hatay cezaevi içerisinde mahkumları tamamen yaktı.